Arkadaşlar merhaba. Hem bayram hakkında konuşacağız hem de diyet. Tamam mı? Tamam mı arkadaşlar? Hem bayram hem diyet konuşacağız. Bayramda neler yapılacak? Söylüyorum. Hem spor, en az spor yapın arkadaşlar. Zayıf olması için, tamam mı? Hem de genç insanlar, genç insanlar zayıflasın, tamam mı? Hem güçlü olsunlar, hem zeki olsunlar, tamam mı? Ondan bu gerek bayramda. Hem şeker, tatlı yemek yok, tamam mı bayramda? Çikolata falan yok. Söyleyeyim size. Ondan sonra diyet şeyimizi söyleyeceğiz. Şeyden gene listemiz var şeyimizde. Tamam mı? Telefonumuz da var. Okuyacağım size. Siz de siz de onu yapacaksınız, tamam mı arkadaşlar? İlk sabahdan başlıyoruz. Not almayı unutmayın arkadaşlar, unutmayın. Rüyanıza görün. No, not alın bir yandan. Hem söyleyeceğim hem not alın. İki bardak, iki bardak, iki bardak ılık su. Üç adet kuru kayısı. Bir dilim az yağlı beyaz peynir. Bir bardak yarım yağsız süt. Yeşillik. Beş zeytin. Bir adet haşlanmış yumurta. Üç adet ceviz. Yeşillik. Tamam mı? Bu sabah kahvaltımız. Bunu not alın dedik. Hem de spor. Ka- kahvaltı be- bekleyecek masada, tamam mı? Uyudunuz, kalktınız. Kalktınız ayağa. Boş durmak yok. Hemen spora başlayın. Tamam mı?
Spora başlayın hem de yanınızda muz alın. Bir litre olacak. Tamam mı? Hem spor yapın, bir muz yiyin. Bir spor yapın, bir muz yiyin. Sonra muz bitince kahvaltıya oturun. Öyle başlayın kahvaltıya. Yeni güne, tamam mı arkadaşlar? Şimdi sabah söyledik. Öğlen ne, ne yiyecekler? Ç- çocuklar ne yiyecek bakalım öğlen yemeğinde? Hem büyükler hem çocuklar. Söylüyorum. Not alın. Üç köfte büyüklüğünde tavuk, balık, balık ya da kırmızı et. Tamam mı? Bir bardak ayran, sınırsız yağsız salata. Tamam mı? E, karbonhidrat yemeyin. Onun yerine yağsız salata yiyin. Tamam mı? Sınırsız. Bu uygun besin. Tamam mı? Ondan bunu söylemek istedim sizlere. Hem akşam yemeğimiz var. Sınırsız yağsız salata, sebze yemeği, baklagiller, bir porsiyon ızgara balık, tavuk, kırmızı et olabilir. Tamam mı arkadaşlar? Bir bardak ayran. Bu akşamın yemeği. Tamam mı? Üç, üç öğünde yiyeceğiniz, üç öğünde yiyeceğiniz, kendinizi zevk bulacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Ee, kilonuz e, kilonuz üç ya da on üç kilo olabilir. Sonra elli beş kilo olabilir. Tamam mı arkadaşlar? Ondan dedim bu protein ağırlıklı besleyin. Tamam mı? Çok faydalı. Şimdi ara öğünümüzü okuyacağız. Siz not alın, unutmayın. Dayıko unutma. Göbeğin göbeğin. Aklında olsun dayıko.
Ara öğünde arkadaşlar bir porsiyon meyve. Hem akşam yiyebilirsiniz, hem öğlen arası yiyebilirsiniz. Tamam mı? Hem ikinci vakti vakti olunca yiyebilirsiniz. Tek tek geç saatlere yemeyin diyorum. Bir de yeşil çay içeceğiniz, tamam mı? O da faydalı arkadaşlar. Bunlar hem hem büyüyeceğiniz hem de bunu yiyeceğiniz, tamam mı? Ee, ben e, eskiden tatile çıkmazdım ben. Şimdi çıkıyorum. Tamam mı? Tamam mı arkadaşlar? Ben tatile çıkıyorum. Bakıyorum. Ben hangi kilo düşmüşüm diyorum. Siz de öyle bir defteriniz varsa ve kaleminiz varsa yazın. Tatile çıkın. O rakamı yazın. Aklınıza. Şimdi bir daha üç tane ara öğünümüz var. Bir de söyleyeceğim. Bir adet yeşil elma yiyeceğiz. Tamam mı? Soymak yok. Kabuklu yiyeceğiz. Kabuklu. Kabuklu faydalı olur mideye. Tamam mı arkadaşlar? Hem de on adet çiğ badem yiyeceğiz. Bir adet yeşil elma, iki adet galeta, bir bardak yarım yağsız süt, evde yapılmış olabilir. Tamam mı? Hem de yoksa evde yoksa e, bakkala gidin, sütünüzü alın, tamam mı? Böyle diyorum. Sağlıklı olun. Sağlıklı kalın.
Güçlü kalın. Genç insanlar sağlıklı, güçlü olmalıdır. Tamam mı? Unutmayın. Bu bayramda bunu yapın. Tamam mı? Onu diyorum. Hem sağlık hem huzur. Bu. Öpüyorum. Hoşça, hoşça kal. Bir daha videoda görüşmek üzere. Tamam mı arkadaşlar? Yorum yazın, unutmayın. Hem de abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Bana mübarek olsun. Öptüm sizi. Çok çok öptüm.